İyi misiniz efendim? Saygılar sunarım. Allah sağlık versin. Kendinize dikkat edin. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin bakalım. Sağlık diliyoruz. Çok mahcup ettim.
Estağfurullah.
Evet, sağ olun. Vallahi ne güzel. Bir fotoğraf alalım sizden de.
Şu da başkanım, başkanımız.
Gel.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Bu alanda ideal bir futbol sahası, onunla beraber bir tribün alanı e, tesis edebiliyoruz. Onun dışında alanın geri kalanında da e, yine bir çocuk oyun alanı ve spor alanı olarak kullanabiliyoruz. Çevresinde de e, yaklaşık e, dört yüz metrelik bir parkurumuz var.
Başkanım Allah razı olsun, emeklerinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü otuz beş yıldır çözülemeyen bir sorun çözüldü. Bunda hepinizin ve hepimizin payı var.
Bu müthiş bir şey yani. Evet. Şehrin göbeğinde, şu sıkışıklığın dibinde müthiş bir nimet. Yani tereddütsüz burada masraf da yok yani. Yapacağımız bir masraf da yok. Burayı bu şekilde bir çalışma heyeti kurup vatandaşa açma arzumuz, başka bir şey değil.
Kadıköy'e kadar giden yirmi yedi adet çeşmeyi besliyor burası.
Tamam.
Başkanım. Yani eğer burayı açarsak hani koruyabilir miyiz endişesi var.
Yani sınırsız açmaktan bahsetmiyoruz. Dünyada hiçbir kapalı, yani yasak orman diye bir şey görmedim, bilmiyorum. Yani duymadım yani, en azından gittiğim yerlerde.
on altı milyon için çalışıyoruz.